Çocuklar merhaba. Bu dersimizde x kare artı bx artı c şeklindeki 3 terimli ifadelerin çarpanlara ayrılma konusunu işleyeceğiz. 3 terimli ifade dediğimiz ax kare artı bx artı c bu tarzdaki ifadeler ama x kare olacağı için a sayımızı 1 kabul edeceğiz. X kare artı bx artı c tipindeki 3 terimli ifadeleri öncelikli çarpanlara ayıracağız. Daha sonrasında ise a değerinin birden farklı olması durumlarda yine bu aynı 3 terimli ifadelerin nasıl çarpanlara ayrılacağına dair bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Şimdi örneğimize bir bakalım. Soru diyor ki x kare artı 5x eksi 14. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırınız diyor. Hemen bir sorumuzun önce ekran görüntüsünü alın. Şimdi x kare artı bx artı c biçimindeki ifadeleri çarpanlara ayırırken b ve c birer reel sayı olacak şekilde tabii ki ikinci dereceden ifademizde toplamları b'yi çarpımları c'yi verecek şekilde iki tane sayı bulacağız. M ve n gibi iki tane sayı. Bu sayılarımız bakın toplamları x'in katsayısını verecek, çarpımları ise sabit terimi verecek. Bu bulduğumuz iki sayıyı x artı m ve x artı n'in çarpımı biçiminde yazdığımız zaman x kare artı bx artı c'nin çarpanlarını bulmuş olacağız. Bakın örneğimizde ne diyordu? X kare artı 5x eksi 14. Şimdi çarpımları eksi 14'ü, toplamları da 5'i veren iki tane sayı bulacağız. Bu sayılarımız m ve n olarak düşündük. M ve n'miz ne olacak ona bakalım. Çarpımları eksi 14, toplamları da 5 olan sayılarımız birisi artı 7, öbürü eksi 2'dir. Çünkü çarpım negatif ise bu sayılardan birisi artı birisi eksi olmalıdır. Peki toplayacağım zaman da sonucun artı 5 olabilmesi için tabii ki büyük olan sayının artı küçük olan sayının da eksi olması, yani mutlak değerce küçük olanın da eksi olması gerekmekte. Anca öyle düzenleyebiliriz. O halde 7 ve eksi 2 çarptığım zaman eksi 14, 7 ile eksi 2'yi topladığım zaman da 5'i verecektir. O halde bu ifadenin çarpanları x artı 7 ve x eksi 2'dir. Bakın şöyle x kare artı 5x eksi 14. Şöyle göstermeye çalışalım. X karenin çarpanları x ve x'tir. Eksi 14'ün çarpanlarına da ne demiştik? Artı 7 ile eksi 2 dedik. Neden? Çünkü çarpımları eksi 14, toplamları da 5'i versin dedik. O halde bu ifadelerimiz bakın şöyle yan yana şunları düşünecek olursanız x artı 7, öbürünü de yan yana yazalım çarpım durumunda x eksi 2. İşte bu ifadenin çarpanları x artı 7 ile x eksi 2 olarak bulunacaktır. Ekran görüntüsünü alalım.
Gelelim ikinci kendi sorumuza. X kare artı 5x artı 7'ye. X kare artı 5x, x kare artı 5x artı 6'ya. Çarpımları 6'yı, toplamları da 5'i veren sayılar. Neler olabilir? 3 ile 2 olabilir mi çocuklar? 3 kere 2 6, 3 ile 2 toplarsam 5. O zaman ben bunları x artı 3 ve x artı 2 olarak düzenleyebilirim. Tabii bu sayılarımız artı 3 ve artı 2 olacak. Ona da dikkat edelim. Çünkü topladığım zaman artı 5'i, çarptığım zaman da artı 6'yı versin. O halde şöyle de yazsam olurdu. İsterseniz öyle yazayım. Az önce gösterdiğim gibi x x dedim. Artı 3 ile artı 2 dedim. O halde şunu bir bütün olarak x artı 3'ü yazdım. Bunu da bir bütün olarak x artı 2'yi yazdım. Bu ikisinin çarpımı da benden istenen x kare artı 5x artı 6'nın çarpanları oldu. Alalım sorumuzun ekran görüntüsünü. Diğer sorumuza geçelim. X kare artı x eksi 12. Şimdi çarpımları eksi 12'yi verecek. Toplamları da x'in katsayısı. Bakın burada gizli bir sayı var aslında. Gizli 1 var. Toplamları da 1'i verecek. Öyle iki sayı alalım. Şurada x ve x'i yazıyorum. Topladığım zaman artı 1'i verecek. Çarpınca eksi 12'yi verecek. Demek ki biri artı biri eksi olacak bu sayıların. Ona dikkat. Ve topladığım zaman da 1'i vermesi için bakın şöyle bir düşündüm. 4 ile 3 dersem 4 kere 3 12. Artı 4 ile eksi 3'ü toplarsam da artı 1. Öyle değil mi? Artı 4 çarpı eksi 3. Bu ikisinin çarpımı eksi 12. Artı 4 ve eksi 3'ün toplamı da artı 1. O halde işte buradaki sayılarımızı verdi. Demek ki çarpanlarımız birisi x artı 4, öbürü de x eksi 3. Onları da buraya yazıyorum artık. X artı 4 çarpı x eksi 3. İşte benden istenen cevap bu. Tabii bunu bulabilmek için bir hazırlık yapıyorum öncelikli olarak. Bu yaptığım bir hazırlık ama asıl sorunun cevabını yazarken yanına sadece bu ikisini yazmam yeterli olacak. Evet, alalım bunun da yine ekran görüntüsünü. X kare eksi 6x artı 5. Bu ifadenin çarpanlarına bakacağım. Yine x, x diye ayırdım. Çarpımları artı 5, toplamları eksi 6 olacak. Hadi bir şöyle düşünün. Neler olabilir? Çarptığım zaman 5'i, topladığım zaman eksi 6'yı veren sayılar. Hemen ilk söylediğiniz şey, hocam 5 ile 1 olabilir mi diyorsunuz. 5 kere 1 5 ama 5 ile 1'i toplarsam artı 6 olur. O zaman sayılarımızın başına işaretlerimiz ikisi de eksi olacak. Yani eksi 5 ile eksi 1 dersem olur. İkisinin çarpımı artı 5, ikisinin toplamı eksi 6 olacaktır. O halde çarpanlarımız birisi x eksi 5, ötekisi ise x eksi 1 olacaktır. Hemen yanına yazıyorum artık. X eksi 5 çarpı x eksi 1.
Çarpanlarını bulmuş olduk. <coughs> Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz. X kare eksi x eksi 20. X kare eksi hani 1x diyelim ki eksi 20. Şimdi çarpanları, çarpımları eksi 20, toplamları eksi 1 olacak bu sayılarımızın. Dikkat. Demek ki birisi eksi birisi artı olacak. Ve sonucunda eksi 1 olması için şu ikisinin arasında bir fark olacak. Büyük olanı buraya yazacağım. Ne olabilir? Hadi bir düşünün. Çarpımları eksi 20, toplamları eksi 1. Ne olabilir? Eksi 5 artı 4. Çarptığım zaman eksi 5 ile artı 4'e eksi 20. Topladığım zaman eksi 1 verecek. O halde ilk çarpanım x eksi 5, ikincisi x artı 4. Yanına yazıyorum. X eksi 5 ve x artı 4 yazmış olduk. Alıyoruz yine ekran görüntümüzü. Diğer sorumuzda x kare eksi 2x eksi 35. Bunu x x diye ayırsam çarpımları eksi 35'i versin, toplamları da eksi 2'yi versin. Demek ki çarpımları eksi olduğuna göre birisi eksi birisi artı. Onu bir yazalım öncelikli olarak. Onu biliyorum. Ve aralarındaki fark da 2 olacak. Tabii ki 7 ile 5. Eksi 7 ile artı 5 dersek çarpımları eksi 35, topladığınız zaman da eksi 2'yi verecek bakın. O halde x eksi 7 ve x artı 5 bizden istenen çarpanlar. Hemen alalım ekran görüntümüzü. Gelelim diğer sorumuzda. X kare eksi 3ax eksi 4a kare. <coughs> Bu ifademizin çarpanları şimdi x x diye ayırdım. Burada da eksi 4a kare var. Çarpımları eksi 4a kareyi verecek. Bir kere muhakkak birisi a birisi a diye çarpanlarını ayıralım. O kesin. O zaman başındaki eksi 4 çarpımları eksi 4'ü toplamları da eksi 3'ü versin. Öyle iki sayı bulalım. Demek ki biri eksi biri artı olacak. O halde eksi 4 ve artı 1 dersek eksi 4a ile artı 1a'yı çarptığım zaman eksi 4a kare, topladığım zaman da eksi 3a'yı verecektir.
Peki 1a dememe gerek yok aslında. Öyle değil mi? Yani a desem olur. O halde çarpanlarımız x eksi 4a ve diğeri de x artı a olacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi dersin başında söylediğimiz ax kare artı bx artı c şeklindeki 3 terimli ifadeleri çarpanlarına ayıracağız. Ne demiştik? Az önce x karenin katsayısının 1 olması durumundaydı. Ama bu sefer x karenin katsayısı 1'den farklı. O zaman çarpımları eksi 15, toplamları 4 olan sayıları aramayacağız bu sefer. Bu sefer uygulayacağımız yöntem biraz daha farklı. Şimdi sorumuzun ekran görüntüsünü alıyoruz öncelikli olarak. Çözüme geleyim. Şimdi ax kare artı bx artı c ifadesini ax karenin iki tane çarpanı mx ve nx olsun. Tabii x'i parçalayacak şekilde düzenliyorum. Mx ve nx. C'nin de çarpanları d ile e olsun. Yani çarpımları d ile e'nin c'yi versin. Burada m ile n'nin çarpımı da a'yı versin. Hani çarpımları o olacak. Peki bundan sonra burada farklı farklı sayılar yazılabilir. Hani şimdi bu çarpımı bunu verecek olan bir sürü sayı olabilir. Bu sayılardan hangileri bizim istediğimiz olduğunu bulmamız için ikinci bir kriter geliyor. Mx ile E'yi çapraz çarpıyorum. Dolayısıyla bu M çarpı E çarpı X oluyor. Nx ile de D'yi çarpıyorum. Bu da N çarpı D çarpı X oluyor. Bunları topladığım zaman, yani ME ile ND'nin çarpımlarını topladığım zaman B'ye eşit olacak. Yani şuradaki sayıya eşit olacak. X'in katsayısına eşit oluyor ise o zaman buradaki D'ler, E'ler tabii başlarında artı ya da eksiler de dikkate alınacak şekilde düzenlenecek. O zaman benim çarpanlarımı istediğim şekilde bulmuş oluyorum. Peki şayet bu olmuyorsa o zaman bu D'leri, E'leri ya da işte buradaki MX ve NX'leri değiştirmem gerekecek. Yani farklı sayılar yazmam gerekecek. Tabii ki bu işlem ta ki doğru bulunana kadar tekrarlanacak. Hani şansınıza o sayıları bir seferde de bulabilirsiniz ya da deneye yanıla birkaç seferde bulabilirsiniz. Yani ilk bulduğunuz sonuçta çıkmıyorsa ben bulamıyorum diye kesip atmayın sakın. Bu sayıların yerlerini değiştirebilirsiniz. Hani bunu değiştirip bunları aynı tutabilirsiniz. Ya da efendim bu çarpanlar yerine başka çarpanlar bulabilirsiniz. Ve sonuçta çapraz çarptığınızda bu sayıların toplamları B'yi veriyorsa o zaman yine mx artı d ve nx artı d bizden istenen çarpanlar olacaktır. Şimdi örneğimize bakalım. Ne demiş? 3x kare artı 4x eksi 15.
Eksi 15'in çarpanları bakın 15 ile 1 olabilir, 3 ile 5 olabilir. Tabii bunlar yer değişebilir ya da işaretlerine bakalım. Eksi olduğu için bu eksi bu artı olabilir ya da bu artı bu eksi olabilir. Tabii ki burada en son haliyle yazmış. 3x karenin çarpanları tabii ki 3x ile x. Hani başka olmaz. 3 aşağıda olup x yukarıda olabilirdi. Yani 3x aşağıda x yukarıda olabilirdi. Hani bunların hepsini deneyeceğiz. Şimdi çapraz çarpıyorum. 3x ile artı 3'ü çarparsam artı 9x. X ile de eksi 5'i çarparsam eksi 5x. 9x'ten 5x çıktı, 4x kaldı. Bakın ortadakini verdi. Şimdi ortadakini verdiğine göre o zaman şunları yan yana yazabilirim. Artık 3x eksi 5 bir çarpan, x artı 3 de diğer çarpan. Demek ki işlemlerimi yaparken uygulayacağım kriterler bunlar. Hemen ekran görüntüsünü alalım çözümümüzün de. Evet, ilk sorumuza geçiyorum. 3x kare eksi 2x eksi 8. Bunu bulmaya çalışalım. 3x kare eksi 2x eksi 8. Şimdi ben bunu 3x ve x diye ayırırım. Çünkü 3 asal bir sayı olduğu için artık çarpanları 3 ile 1'dir. O zaman bu kolaylıkla 3x ile x diye ayırabiliriz. Şimdi 8'in çarpanlarını öyle bir ayıralım ki hani çarpımları eksi 8 olsun. Demek ki burada biri artı biri eksi olacak. Ona göre düşüneceğim ve çapraz çarptığım zaman bu sayılarımızın toplamı eksi 2'yi versin. Tabii 8'in çarpanları 4 ile 1 olabilir. 8 ile 1 olabilir. 4 ile 2 olabilir. 8, 1 ya da 4, 2. Şimdi 8'i verirsek, 8'i buraya alıp 1'i buraya alırsam 3 ve 8 toplandığı zaman ya da çıkarıldığı zaman 2'yi vermez. Ama 4 ile 2'yi aldığım zaman bakın buraya 4, buraya 2 alayım. Ve işaretlerini de burayı artı, burayı eksi aldığım zaman. Artı 4 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 8. Güzel. Şimdi çapraz çarpıyorum ve ona göre yazıyorum. Şu ikisinin çarpımı bakın ne oluyor? Hemen şöyle yanına yazıyorum. 4x oluyor. Artı 4x. Peki bu ikisinin çarpımı ne oluyor? Eksi 3 kere 2 6x. Peki bunları toplayalım. İkisini topladığınız zaman eksi 2x'i verir mi? Veriyor değil mi? Bakın bu verdiği eksi 2x. Gelin buraya bakın. İşte eksi 2x'e eşit oldu mu? Oldu. O zaman bu sayıları doğru yazmışım. O halde cevabım 3x artı 4, 3x artı 4 ve diğeri de x eksi 2'dir. X eksi 2. İşte sizden istenen 3x kare eksi 2x eksi 8, 3 terimli ifadesinin çarpanları 3x artı 4 ile x eksi 2. Hemen ekran görüntüsünü alalım.
Gelelim ikinci örneğimize. 3x kare artı 11x artı 6. 3x kare artı 11x artı 6. 3x karenin çarpanlarına 3x ile x diyebilirim. Bu işimi kolaylaştırıyor. Peki 6'nın çarpanları 6 ile 1 olabilir, 2 ile 3 olabilir. Tabii bunların yerleri de değişebilir. Çarpımları artı olduğu için işaretlerin ikisi de aynı olacak. Ya eksi olacak ya artı olacak. Ama ikisini de eksi verirsem çapraz çarpım yapıp topladığımda sonucun eksi çıkmasını gerektirir. Ha, demek ki kesinlikle ikisinin de işareti artıymış. <clears throat> Artı olduğu için bunu kesinlikle artı diyebilirim. Peki çapraz çarpıp topladığımda 11x'i vermesi lazım. Sizce ne yazabilirim? Şurayı 2 alsam, burayı 3 alsam. Bakın şimdi çapraz çarpacağım. Sonucu göreceksiniz. X ile 2'yi çarparsam artı 2x. 3x ile artı 3'ü çarparsam artı 9x. Bakın bunları da taraf tarafa toplayınca artı 11x oldu. İşte artı 11x. İşte sizin buradaki artı 11x ile aynı. O zaman buradaki sayılarımız tuttu. Doğru. O halde hemen sonucu yazalım. 3x artı 2 yan yana yazıyoruz bakın. 3x artı 2 ilk parantez. İkinci parantezimiz de şu. Bunları yan yana yazacaksınız. X artı 3. Hatta onları şöyle kırmızıyla göstereyim. Bakın bu birinci çarpan ilk yazdığımız en son. Bu da ikinci çarpan en son yazdığımız. Bunları çarpan olarak böyle yazacağız. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Üçüncü sorumuzda 6x kare artı x eksi 2. 6x kare artı x eksi 2. Şimdi 6, bakın bir öncekilere göre asal bir sayı değil. Çarpanları 6 ile 1 olabilir. <clears throat> 3 ile 2 olabilir. Ama burada 2 asal bir sayı olduğu için bunun çarpanları kesinlikle 2 ile 1. Ama işaretlere baktığımızda çarpımların eksi olması için demek ki biri artı biri eksi olacak. Ona göre düzenleyeceğim. Ama bir yandan da burası 6x karenin çarpanları mesela 6x ile x olabilir ya da 3x ile 2x olabilir. Şimdi tabii ki deneme yanılma göreceğiz. Diyelim ki 3x'e aldım, öbürünü de 2x aldım. Ve bunun da işaretlerini ne alalım? İsterseniz öncelikle olmayan bir şey deneyeyim. Daha sonrasında doğrusunu bulayım. Hani öncelikle hani yanlış olsun. Mesela bunu eksi, bunu artı alayım.
Şimdi bununla bunu çarpacağım, bununla bunu çarpacağım, bakacağım. Şimdi 2x ile eksi 2'nin çarpımı eksi 4x olacak. 3x ile de artı 1'in çarpımı artı 3x olacak. Bunları taraf tarafa toplarsam burası eksi x olacak. Şimdi eksi x'e bakın, burası eksi x ama burası artı x. Ne oldu? Olmadı. Olmayınca o zaman buradakilerin yerlerini değiştirmem gerekecek. Burada bir sıkıntı oluştu. Demek ki olmadı. O halde şu sayıların işaretlerini yerlerini değiştirmem lazım. Eksi ile artı bunları yer değiştireceğiz. O zaman şu kısmı siliyorum bakın şimdi. Siz tabii daha not almayın. Şimdi doğrusunu bulacağım. Ne demiştik? Önce bir yanlış olarak yapalım. Daha sonra doğrusunu bulmaya çalışalım. Az önce buna eksi 2 demiştik. Şimdi buna artı buna eksi diyorum. 2x ile artı 2'nin çarpımı artı 4x. 3x ile eksi 1'in çarpımı eksi 3x. Şimdi topladığımda bakın artı x'i verdi. Evet, işte size artı x oldu. O halde benden istenen ne olacak çocuklar? Birinci çarpan bu, ikinci çarpan bu. O halde bunları yerine yazalım. Birincisini yazıyorum. 3x artı 2. İkincisini yazıyorum. 2x eksi 1. Tabii burada çarpanların yerleri önemli değil. 2x eksi 1'i önce 3x artı 2'yi sonra yazsanız da olur. Çarpma işleminin değişme özelliği olduğu için hani illa bu birinci çarpan bu ikinci çarpan anlamına gelmesin. Bunu da başa yazıp bunu sonra da yazabilirsiniz. Ya da buraya yazarken bunu 2x bunu 3x diye yazsanız o zaman bunu eksi 1'e artı 2'yi aşağı yazacaktınız. Dolayısıyla yazdığınız sayılar alt satır üste gelecekti. Üstteki satır alta gelecekti. Dolayısıyla o da buraya gelecekti. Çapraz çarpım yaptığınız için sonuç değişmez. Çapraz yaptığınızda satırların yerlerini değiştirseniz bile şu sonucu aldığınızda ortadakini sağlayacağından dolayı o zaman çarpanlar aynı şekilde çıkacak. Sadece yerleri değişmiş olacak. Ekran görüntüsünü alalım. Üçüncü sorumuzun da. Gelelim dördüncü sorumuza. 4x kare artı 13x artı 3. Burada çarpanlarına bakalım şimdi. 4x karemiz var, artı 13x'imiz var, bir de artı 3'ümüz var. Şimdi ben 3'ü rahatlıkla 3 ile 1 diye yazabilirim. Hatta şurası da artı, bu da artı olduğu için bunlar kesinlikle artıdır diyebilirim. Bakın bu soruda işim kolay. 4x karenin de çarpanları 4x ile x olabilir, 2x ile 2x olabilir. Hani ikisi de 2x olabilir. İsterseniz yine burada önce yanlış olan bir deneme yapayım, daha sonrasında doğrusunu bulayım.
Hani hata yaptığınızda ne yapacaksınız onu görmeniz açısından. Hani yanlışı bir deneyelim. 2x ile 2x olsun mesela. Şimdi 2x ile 2x'i bakın bunları çapraz çarptığım zaman ne çıkacak? 2x ile artı 3'ü çarpınca artı 6x. 2x ile artı 1'i çarpınca artı 2x. Hadi toplayalım. Artı 8x. Aa, bu 8x 13x olmadı ki. Bakın tutmadı. Demek ki bu yazdıklarım doğru değil. O halde 2x ile 2x tutmadı. Bu artı 3 ile artı 1 kesinlikle doğru. Onda bir şeyiniz olmasın. Çünkü çarpımları 3 olan sayılar 3 ile 1'dir. Başka bir şey yok. Artılar da kesin. Çünkü toplam artı olacak. O zaman bu 2x'lerde bir sıkıntı var. Demek ki 2x ile 2x değil de 4x ile x almam gerekecek. Hadi değiştirelim bunları. O zaman şuradaki sonuçlar da değişecek. Düzeltiyorum. Şimdi bunu 4x alıyorum. Bunu x alıyorum. 4x ile artı 1'i çarparsam artı 4x. X ile 3x'i çarparsam artı ne olacaktır? Burada bir dakika bir hata yapmış olmayalım. Soruda bir yanlışlık yoktu değil mi çocuklar? 4x evet. Şu 4x ile x'i şunları yer değiştirelim çocuklar. Tam tutmuyor çünkü. Şunları yer değiştirelim. Baktım olmadı. Şu x olsun. Bu 4x olsun. Şimdi olacak. 4x ile 3'ü çarpınca artı 12x. Evet. X ile de artı 1'i çarpınca artı x. İşte şimdi topladığınızda artı 13x oldu. İşte 13x geldim. Gördünüz mü? Artı 13x'i verdi. O halde çarpanlarımın birisi x artı 3, öbürü de 4x artı 1. Yazıyorum buraya. X artı 3 bir çarpan, öbürü de 4x artı 1. Bulmuş oldum çarpanlarını. <coughs> Hemen ekran görüntümüzü de alalım. Tabii şimdi karışık böyle işlemler yaparken şuradaki sağlama işini başka bir kağıtta da yapabilirsiniz. Hani çalışma sırasında illa sorunuzun altında olmak zorunda değil. Ama tabii bizim yaptığımız yazılı sınavlarında bunu göstereceksiniz. Hani normal sınav yaptığımızda bunlar yazılacak. Şu sonucu da ifadenin yanına yazmanızı isteyeceğim tabii ki. Evet, ekran görüntüsünü aldıysak 5. sorumuza gelelim. 6a kare eksi ab eksi b kare. 6a kare eksi ab eksi b kare. Şimdi bunun çarpanlarına bir bakalım. B karenin çarpanları bir kere b ile b'dir. Ama birisi eksi birisi artı olacak. Biri artı biri eksi olacak kesinlikle. Şimdi burada 6a karenin çarpanları da 6a ile a olabilir, 3a ile 2a olabilir. Yine deneme yanılma yöntemini yapacağız. Artık ben bu sefer yanlış olanını seçmeyeceğim. Çok kafanız karışmasın. Doğru olanını söyleyeceğim. 3a ile 2a diyeceğim.
Bunu 3A ile 2A dediğim zaman çapraz çarpıyorum bakın şimdi çocuklar. 2A ile artı B'nin çarpımı artı 2AB. 3A ile eksi B'nin çarpımı da eksi 3AB. <coughs> Bunları taraf tarafa topladığımda eksi 3A artı 2A, eksi 3AB artı 2AB daha ne yapacaktır? Eksi AB olacaktır. Evet. İşte bakın geldik. Eksi AB'yi verdi. Tuttu. Yani buradaki çapraz yapıp da topladığım zaman taraf tarafa bu tuttu. O zaman çarpanlarım doğru. 3A artı B bir çarpan, 2A eksi B de öteki çarpan. Yanına yazıyorum artık. 3A artı B, bakın şöyle yan yana baktıklarım bir çarpan. Sonra diğeri de 2A eksi B de ikinci çarpan. 2A eksi B. Bu şekilde not alıyoruz. Ekran görüntümüzü de alalım. Şimdi gelelim bu dersimizin son sorusuna. Sorumuzda mx kare artı parantez içinde m eksi n x eksi n. Hemen şöyle yeniden yazayım. Mx kare artı m eksi n x bir de eksi n. Şimdi mx karenin çarpanları ve eksi n'in çarpanları. Bir kere n'nin çarpanları n ile 1'dir. Bu kesinlikle söyleyebilirim. Biri eksi biri artı olacak. Hani birini eksi birini artı alacağım. Tabii olmazsa deneyeceğim. Bunu artı bunu eksi yapacağım mesela. Mx karenin çarpanları da mx ile x olacak. Yani mx ile x. Tabii bu mx yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. X yukarıda, mx aşağıda olabilir. Bunu deneyerek göreceğiz. Şimdi çapraz çarpıyorum. Bununla bunu çarptım. X ile eksi n'yi çarparsam eksi nx. Sonra artı 1 ile mx'i çarparsam bu sefer artı mx. Hadi bunları taraf tarafa topladım. Biri artı biri eksi, o zaman mx eksi nx. Burada da x'ler ortak paranteze alınırsa m eksi n yanında da x olarak yazabilirim bakın. İşte burada bulduğum m eksi n x. İşte bakın burada bulduğumuz m eksi n x ile aynı. O halde çarpanlarımızın yerleri doğru denk geldi. Birinci çarpanım mx eksi n, ikinci çarpanım x artı 1. Yazıyorum şimdi. Mx eksi n birinci çarpan, ikinci çarpan da x artı 1 olacaktır. Evet, hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım. Evet, bu derslik 3 terimli ifadeler. Birincide x kare artı bx artı c şeklindeydi. İkinci tip örneklerimizde de ax kare artı bx artı c şeklindeydi. Bu üç terimli ifadeleri çarpanlara ayırırken bu az önce gösterdiğim yöntem yardımıyla Belli kriterleri sağlayan sayıları yerine sizler seçeceksiniz ve bulduğunuz sayılar istediğimiz o kriterle çapraz çarpacağız, toplayacağız, ortadaki terimi veriyorsa ya da x ifadede yaptığımız işte en sondaki sabit terimin çarpımları aynı zamanda topladığınız zaman ortadaki terimi veriyorsa bunlar bizim çarpanlarımızı oluşturan elemanlar olacak ve onları da parantezli olarak yazacağız. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Yine bir sonraki dersimizde konumuza devam edeceğiz.